Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Among Us oynuyorum. Direkt oyuna geçtim arkadaşlar. Evet. Yanımda Kaan var bu arada.
Evet, ben de görev arıyorum. Haritaya bakalım.
Bak bakayım haritaya.
Katil değilsin biliyorum. Çünkü biz hiç katil olmuyoruz arkadaşlar.
Evet ya, ben video dışında oluyorum hep. O da video dışında da yani anlamı kalmıyor. Katil olsam ne, olmasam ne. Değil mi yani arkadaşlar, siz de bir katil izlemek istersiniz. Yani evet. Yani ben girmiyorum.
Aa, burada kaldım. Kapıyı kapatmış katil.
Hayır. Ben de buraya giremiyorum.
Allah Allah. Öldüm.
Kim öldürdü seni?
Pembe. Pembe. Pembe.
Şuraya pink. Pink kanki pink.
Tamam, sen bulalım.
Pink.
Onu at, onu at. At onu at. At onu.
Oo, Pink anlandığını anladı.
Sonra kapatayım.
Hadi la. Evet. Ameli Melo. Diğerini de buldum arkadaşlar. Ameli Melo. Evet, çünkü onu savundu. Oğlum sabotajı yapın lütfen. Yapın sabotajı. Tamam, teşekkürler. Hoppa. Buldum buldum. Sarı. Sarı sarı.
Sarı sarı sapsarı. Her yer sarı sapsarı.
Ameli Melo.
Hadi bulayım. Aha.
İşte budur.
Hepsi ona verdi katil. Yendik.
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 Evet, Tuna bize geldi. Diriri. Tuna bir öldü ama yeniden geldi. Bu arada maske taktık arkadaşlar. Maskesiz olmaz. Oyundayız ama maskesiz olmaz. İmkansız. Başı hastalanacak. Ha, şuradaki.
La attı.
Kesin hastalanacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok hızlıyız bu arada. Oo, en sevdiğim.
En sevdiğim benim. Arkadaşlar ben maviyim. Gözlüklü olan mavi. Tam mavi gözlüklü olan.
Gözlüklü değil. Maske lan o.
Maske mi?
<laughs> Maske o.
Gözlük gibi.
Maske ya. Maske. Oh yeah, oh yeah. Ben bundan çıkmam ki be. Tufun tufa.
En sevmediğim görev var arkadaşlar.
Aha. Benzin görevi bana gelmiş.
Allah Allah. En kolayı da onu geliyor.
Benzin görevi. Bas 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 bas. Aha bitti. Şimdi öbürünü bir tane daha almam lazım. Ver şunu. Evet arkadaşlar, bu arada bugün söz var.
Ha, bulmuşlar.
Evet, bulmuşlar. Ölmüş yani.
İki kişi ölmüş.
Nerede buldun koçum? Nerede buldun? Nerede buldun? Nerede buldun?
Kırmızı, kırmızıya bak. Görürsün.
Brown diyor. Brown diyor, yellow diyor. Brown.
Kırmızıya.
Brown diyor ikisi de.
Ben kırmızıya verdim.
Kırmızıyı niye verdin?
Verdim.
Hani vermemişsin.
Ha, şimdi başkasını verdim. Vermemiştim.
Oha, nereden buldunuz lan? Gerçekten o da impostermış arkadaşlar. Ben bile bu olayı çözemedim ama onlar çözmüş. Onlar harika demek ki.
Lan.
Evet. Bu arada arkadaşlar Mehmet Karakaya kanalına da gidin.
O da çok güzel video çekiyor.
Evet, çok güzel video çekiyor vallahi.
Ama yanında katil var.
Lan öldüm ben.
Öldün mü? Kesin yanında katil var.
Ya kesin ya. Öf. Oğlum niye diyorsunuz lan? Manyak mısınız nesiniz? Yok. Allah'ım yarabbim, Kaan direkt şeye bas.
Tamam.
Ha, o düğmeye bas açıldığında.
Tamam. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, bastım.
Abi beni hangisi öldürmüştü arkadaşlar ya? Eğer yanlışı diyorsam var ya, bittim ben. Ama yani beyaz değilse sarıdır. Sarı. Sarı. Ya oğlum yellow mu? Sen maybe diyor. Heh, aferin tamam. Bakalım ne olmuş. Bu muydu? Evet buydu. Evet evet. Ya ben niye bu kadar şey yaptım acaba ya? Neyse Victor.
Yendik.
Victor. Arkadaşlar ben bir el daha ayarlayayım hemen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir el daha buldum. Bir imposter var. Bir tane. Bir tane. Bir tane var. Acaba Kaan mı? Dıf dıf dıf. Dıf dıf dıf. Dırırırı, dırırırı. Dıf dıf dıf. Dıf dıf dıf. Dırırırı. Ama şurada görevim varmış. Hah, tamam. Şu kartı da hiç sevmiyorum.
En sevmedim ya. Yükleme görevleri en sevmedim.
Aha.
Abi birisi ölmüş.
Aha, biri öldü. Kimler? Zaten 6 kişi var.
Kim? Tuna? Ben mi?
Green diyorlar. Yeşil diyorlar. Ben yeşil dedim direkt.
Ben de yeşil dedim.
Evet evet. Evet evet. Yeşil şeyi öldürmüş. Şu turuncunun arkadaşını öldürmüş. Demek öyle ha. Döveceğim ulan seni. Demek onun arkadaşını öldürürsün ha. Kara hadi lan. Karayı kickleyin. Kickleyin karayı. Kickleyin karayı. Kickleyin. Kickleyin karayı. Victory yendik. Exit game. Arkadaşlar çok hızlı eller oluyor ama olsun, ben bir el daha ayarlıyorum. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar, bir el daha ayarladım. Evet. Holmes. Sherlock Holmes. Sherlock'ları severim. Çok iyi. Aferin ha, bak Holmes gibi ol yoksa seni döveceğim ha. Döverim ha seni. Holmes gibi çöz.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim. Benim burada görevim var.
Hı? Benim görevim nerede? Anahtar bakayım diyeceğim.
Evet. Sniper RRL ölmüş.
<laughs> Sniper.
Nasıl isim lan? Egoist. Ver diyelim. Nerede buldun?
Bir şey de diye haklı vurmuş.
İhahaha. Gülmüş yani. Ver diyor. Oğlum. Yine neyse geç diyelim. Geç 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 geç. Geç ya. Geç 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 geç. Neyse buna geçelim arkadaşlar hemen. De yani kesinlikle ya ben şu imposter çıkmış. Dur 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 ver.
Verdim. Oğlum hala ver niye diyorsun? Hadi. Bu idiot. Geç. Hı, tamam gittik. Peste vermişler. Peste niye verdiniz? Kırmızı. Kırmızı olabilir mi? Impostor var diyor.
Evet arkadaşlar ben yeşilim.
Evet. Arkamda. Arkamdaki maskesiz. Maskeni taksana lan.
Göreve gideceğim. Göreve gideceğim.
Git göre eve. Git göreve. Önce admindeki görevimi yapayım da. Yükleme görevimi. Yükleyeceğim. Yapma. Lütfen. Öldürme beni. Hayır, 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 hayır.
Benim 4 5 görevim vardı, birisini yaptım.
Çabuk. Hayır. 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 Kaç buradan. Kesinlikle şu.
Katil kapıyı kapatmış. Görevim var.
Holmes ölmüş. Green mi? Dur. Green. Ana kan seni attılar.
Hı?
Seni atıyorlar. Senin ne suçun varsa. Dırırı.
Önden çık.
Mayacağım sen beni izle. Dırırı. Buldum ya ben. Ben direkt basacağım, ben buldum. Dur ışıkları yapayım da öyle basayım, yoksa basamıyorum. Yapıyorsunuz mu? Gençlik.
Bak falan da oldu.
Hı.
Görevim var.
Şurayı tak diye bir yapayım.
Görevim var benim.
Yap görevini, ne olacak? Hoppa. Dur şundan.
Red. Red oğlum red. Ya bence red ya. White diyor biri de. 3 kişi arasında kaldık. Jackson ne dedi? Is red demiş. Red'i bir çıkartalım bakalım. Bu idiot. Red'i bir çıkardık.
Az daha sen gidiyordun.
Ben niye gideyim kan? Bana bir kişi oy verdi. Was not diyor. <gasps> Kes, o zaman evet, Pesle Jackson'mış. Tüh. Arkadaşlar ben bir elde ayarlayayım. Bunu yenildik maalesef. Hadi görüşürüz. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir el daha buldum. Ama impostor yine olamadık. Arkadaşlar ben video dışında oluyorum. Şimdi videoyu bitirsem kesin 5 tane impostor gelecek. O yüzden bitirmeyeceğim. Bu elden sonra bir el daha oynayacağım.
Hayır, video bitir. Olursan yeniden yap.
Bence de. Tamam tamamdır.
Yok yani ya. Sen mi öldün?
Arkadaşlar neyse. Biz videoyu burada bitirelim. Yani benim de bu kadar yapma şeyim var. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Like at.